Evet. Evet. Şey, bunun tek bir açıklaması olabilir.
Hayalet geldi.
Hmm, normal hayal. Çok güzel, evet. Hayaletler gerçek değil. Yaşasın. Aman tanrım! Bu nasıl o- İndir biraz. İndir. Bu nasıl olur? Bu mümkün değil. Hayaletler gerçek. Söyle. Koşturmaya devam et.
Hayaletlerden savaş. Hayaletlerle savaşmak için bir ortak lazım. Ortaklar.
Hayaletler gerçek. Ortağım ol. Tamam. Hiç hayalet yok. Evet, harika. Her şey normal. Aman tanrım, o ses ne? Duydun mu?
Duydum.
Süper gerçekçi kaplumbağa yedirme sahnesi. Nasıl?
Ha.
Bu nedir? Sen bilim adamısın.
Hayaletleri yok etmek için bu cihazı yaptım.
Nasıl çalışır? Atom altı füzyon teknolojisi falan.
Bunlarla şey yapar.
Evet.
Sonra patlar.
Süper. Bunları birleştirirsem ne olur?
Hayır dur.
Ne olur?
Patlar.
Nasıl patlar?
Dünya patlar. Dikkat et, dikkat et, patlamasın. Onun içinde nükleer bomba var.
Tamam. Hazırsın. Tamam. Hayalet avlayalım. Bak, bu sihirli büyü kitabına göre oralarda hayaletler varmış. Gidip avlayalım. Hadi. Duyduğuma göre hayaletler en çok pizzayı severmiş. Ne düşünün bu konu hakkında?
Bilmem. Bizlerle avlama yöntemi de yapabiliriz.
Hiç gördün daha önce sen?
Bilmem.
Yani profesyonel bir hayalet avcısı olarak kaç senedir bu mesleğin içindesin?
Yarım saat önce buradaydım.
Evet, büyülü evin içine giriyoruz. Tam iki dakikamız var. Heh, bir ses duydum. Orada bir şey var.
Orada!
Ateş et! Bu sıradan bir hayalet değil. Bu bütün hayaletlerin en güçlüsü. Evet. Kendimi Rambo gibi. Ama Sylvester Stallone kadar kaslı değilim. Evet, işte böyle. Muhteşem gerçekçi sürünme sahnesi. Çok gizli. Çok gizli.
Bunu çek. Bir şey çıkmaz. Bilim insanı bana dediydi ki bu iki şeyi asla birleştirme ama başka şansımız yok. Bu hayalet başka türlü ölmeyecek. Bunu birleştiriyorum. Hadi kaçalım. Kaç, kaç. Patlıyor.